Ve böylece cadılar bu maddeleri içeren kötü karışımı hazırlamışlardır. Her kim bu zehirli sıvıyı içerse ölüler alemine doğru yola çıkmış olacaktır. Eğer ki inancı olmayanlar bu sıvıyı içerse onlar da aynı şekilde ölüp giderler. Bu Halloween gecesinde çok dikkatli olunmalıdır. Aksi halde bütün yeryüzü korkunç şeyler, kurtlar tarafından ele geçirilecek.
Ya Safinazcığım bak böyle şeyler asla yoktur. Okudukları yalnızca hayal ürünü şeyler, tamam mı canım?
Ne? Beni affedin arkadaşlar, ancak uyku saatim geldi de geçiyor.
Aa, o zaman hemen gitmelisin Kabasakal. İyi geceler canım. <laughs> Aman Allah'ım, bir an hiç gitmeyecek sanmıştım Safinazcığım.
Kapı çalınıyor.
İyi akşamlar. Burası Bayan Safinaz'ın evi değil mi?
Aa!
<laughs>
Temel, kapıda başı olmayan bir adam var.
Ya, bu mümkün değil. Evet, bakalım nasıl bir şeymiş bu. Korkulacak hiçbir şey yok Safinazcığım. Yalnızca bir kabakmış. <laughs>
İşte başsız adam.
Sana biraz su getireyim mi Safinaz?
İşte suyunu getirdim Safinaz.
Ah, teşekkür ederim. Au!
Safinazcığım hiçbir şey bir bardak soğuk suyun yerini tutamaz canım. <laughs> Aa!
Au!
Safinaz, aa, sen miydin? Neresi sen de seni tanıyamadım da canım.
Hemen bu evden defol seni hayalet bozması şey seni. Hemen. Demek beni korkutmaya çalışan sendin öyle mi? Defol ve bir daha dönme.
İşte senin gerçek ailen dostum. Sana da çok yakıştı Ali. Şimdi ben Safinaz'ı tüm tehlikelere karşı koruma altına almaya gidiyorum. <laughs>
Aa, sen miydin kaba sakal?
Evet Safinaz, düşündüm ki belki de yardımcıya ihtiyacım var.
Ya, demek öyle kaba saka. Hmm, ben bir an önce görünmez olmalıyım. Hmm, işte bu işime yarar.
Artık ben yanındayken hiçbir şeyden korkmana gerek yok hayatım. Hey!
Au!
İmdat! Hayalet! Cadılar! Kurtarın beni, imdat! Önümden çekilin! Kimse beni burada tutamaz!
<laughs>
Temel, döndün demek.